Küçük bir etkinlik yapacağız. Etkinliğin içeriği küçük ama anlamı büyük. Şöyle ifade edeyim. Biz meslek içi eğitime çok değer veriyoruz. E, acentalarımızın ve sektörün ihtiyaçları doğrultusunda kendi e, çalışma arkadaşlarımızı kendimiz yetiştirelim diye bir proje başlattık. Eğit ve İstihdam Et projesi. E, onun sertifika törenini sizlerle beraber yapacağız ve mesleğe girişler için arkadaşlarımızla onurlandırmış olacağız. O yüzden katılımınız çok çok değerli. Çok kısa e, olarak şöyle ifade etmek istiyorum. E, seyahat acentalarımızın, üyelerimizin ihtiyaçları doğrultusunda sektörde nitelikli personel açığımız vardı. Biz de üniversite mezunu olup yabancı dil bilme ön koşuluyla birlikte e, BUSMEK'le beraber, sağ olsun BUSMEK'e çok çok teşekkür ediyoruz. Paydaşlarımızla birlikte çalışmaktan her daim mutluyuz. Yaptığımız projelerin içerisinde paydaşlarımızın katkısı çok büyük. Onlara şimdiden teşekkür ediyorum. Ee, yaklaşık başvuruda yetmişe yakın arkadaşımız başvurdu.
Evet, doğru.
Yönetim kurulumuz bu arkadaşlar içerisinden mülakatlarla turizmci olabilecek niteliklere sahip ön e, bir e, şey eleme yaptılar ve on yedi arkadaşımızı eğitime tabi tuttuk. Bu on yedi arkadaşımızın eğitim süreçleri içerisinde Nazif Hocam ve Seçil Hocam e, akademik olarak onlara öğlene kadar eğitim e, sürecine tabi tuttular. Öğlenden sonraki bölüm içerisinde de meslekte önde gelen Bursa'dan ve İstanbul'dan e, turizmci duayen liderlerimizle birlikte e, yaklaşık bir ay boyunca birlikte olduk. Güzel bir süreç geçirdik. Disiplin ve e, şeye uyum sağlama çok önemliydi. Müfredata. Bilimsel olarak tabii ki bu organizasyonların hepsi yapıldı ama sahadaki tecrübelerin aktarılması da çok değerliydi. E, aramızda devamsızlık eden arkadaşlarımızla yollarımızı ayırdık ama düzenli olarak süreklilik arz eden e, arkadaşlarımız da bu işi severek yaptıklarını hissettik. Aldıkları eğitim sonucunda sınava tabi tutuldu ve başarılı olanlara da şimdi başarı belgelerini takdim edeceğiz. Hem BUSMEK'in e, katılım belgesi, başarı belgesi hem de TÜRSAB olarak iki ayrı belge vereceğiz. Ben e, burada değerli protokolümüzle birlikte arkadaşlarımıza e, şeyleri takdim etmek istiyoruz. Mine Hanım'ın belgesini Dış İlişkiler Daire Başkanımız ve belediye adına, BUSMEK adına Pınar Hanım'la beraber verelim. Buyurun Pınar Hanım.
Şöyle araya gelin isterseniz.
Sizi araya alalım, buyurun. Şöyle siz buyurun.
Şöyle buyurun.
Heh. Pınar Hanım, ben sizi vereyim şöyle siz.
Kutluyorum. Başarılar diliyorum. Şöyle.
Evet.
Başarılarınız daim olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ee, gelen acentalarımız için de Mine Hanım özellikle biletleme, otel satışı ve haç ümre alanında e, faaliyet gösteren acentalarda çalışmak istiyor kendisi. Kübra geldi.
Evet. Kübra Hanım'ın İl Turizm Müdürümüzle beraber verelim. Kamil Bey. Buyurun. Kübra Hanım böyle buyurun siz de. Kamil Bey siz de isterseniz böyle için. Nilay Hanım, siz bu işin koordinatörüsünüz. Siz de bizimle beraber olun. Onları buraya bırakın isterseniz. Rahat rahat hareket edelim. Evet. Buyurun. Değerli müdürüm siz böyle. Evet, hayırlı olsun. Tebrik ederiz. Olarak böyle isterseniz şey yapalım.
Evet.
Evet. Biz de e, TÜRSAB Genel Merkezi olarak bölge başkanlığımızı, başkanımızı ve yönetim kurulunu kutluyoruz. Bu proje şimdi tüm Türkiye'de örnek olacak ve başkanımız da o şekilde yazdı da zaten Murat Başkan'a.
İnşallah.
İnşallah örnek olarak tüm Türkiye'de uygulanacak. Ben tekrar tüm emeği geçenleri ben de kutluyorum. Belediyeye de çok teşekkür ediyoruz desteği için Büyükşehir Belediyesi.
Davet edelim. Teşekkür ederiz. Şöyle içeride. Buyurun.
Ben de tebrik ediyorum. Bundan sonraki meslek hayatında başarılar diliyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Tekrar başarılar. Şevval Hanım da kongre ve biletleme alanındaki